<laughs> Bak, şimdi sana merak ettiğin, daha doğrusu beceremediğin bir şey öğreteceğim. Makyaj yapmasını.
Sahi mi?
Evet. Önce bazı malzemeleri göstereceğim sana şekerim. Bu krem, hmm, bu far, bu oje, bu fondöten, bu da fondöten, bu da ruj canım. <laughs> Şimdi bunların bazılarını sana vereceğim. Ama sakın aşırı makyaj yapma.
Sizin anlattıklarınızın dışında yapmam.
Aferin.
Sizin cildiniz çok güzel.
Teşekkür ederim Gülsüm.
Hep bunlardan mı oluyor?
E işte biraz Allah vergisi, biraz da tüccar vergisi oluyor. Evet, şimdi yüzüne biraz fondöten sürelim senin canım. Aa, cildin iyice toz kapmış senin. Önce yüzünü yıka, ha?
Peki.
İstersen bir banyo al, ben seni yıkarım. Cici bir kız olursun hayatım.